Evet. Aslan kızım balık yakalıyor. Onu da zehri verdim. Zehri kaptı. Daha tamam, kurtuluşu yok yavrumun. Var mı bir şey kızım? Aha, kaçırdın. Neyse, bir dahakine kızım. Hadi görüşürüz. Sar oğlum. <laughs> Bakayım ne? He, yakaladı. Aferin oğluma. Paşam benim. Geliyor geliyor. Demin çupra saldık, bir tane yakaladı. Sar oğlum. Aha geliyor vallahi. Çek çek, balık göründü. Aha geliyor geliyor geliyor. Çek, çupra geliyor. Çek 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 çek. Çek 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 çek. Kaldır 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 kaldır. Aha takıldı. Dur. Takıldı.
Aynı balık gibi takılmış.
Heh, kaldır. Aferin oğluma. Ver oğlumun oltasını. Çekil abisi, oğlumun oltasını ver.
Ay aynısı.
Evet, çupra. Mehmet, tebrik ederim oğlum seni. Çok güzel bir balık yakaladın. Bunu bırakalım, annesinin yanına gitsin, olur mu?
Olur.
Olur ama annesi ağlar. He?
Ama ya, hadi Ercan.
O yenmez. Annesi ağlar. Tamam sen at. Dur ben çıkarayım, sen at. Ben çıkarayım, sen at. Hadi annesinin yanına gitsin, yazık. Annesi ağlar oğlum. Hadi tut. Buradan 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 buradan. Böyle elini böyle aç. Gel ver elini böyle.
Dikenleri battı eline.
Evet, annesinin yanına gitti. Dikenlerin battı eline. Niye korktun kaçtın? <laughs> Geliyor arkadaşlar. Vallahi çekip çekip bırakıyoruz. Lan çek yapıyor. Hop. Çek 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 çek. Aha geldi vallahi. Tamam. Getir oğlum. Aferin sana vallahi. Lan bırakma dur. <laughs> Tut Berat.
Yakaladım.
Evet, yakaladı oğlum bir tane daha. Bir çupra daha. Dördüncü çupramız. Tamam, yok yok, iğnesi yok. Tamam hadi. Gördüğünüz gibi katil takımla boncuklarımız, köstekler ölçülerini görüyorsunuz. Beşinci çupramızı bırakıyoruz bakın. Bugün bıraktığımız beşinci çupra. Herkese rastgele. Oğlum, bir taşımız burada. Yakalayabiliyor mu yok? Ama katil takım görüyoruz. Bakın izleyin arkadaşlar. Katil takımlarda boş yok. Etti altı. Tut abi, şunu da bırakalım.
Bol bol çupra bırakıyoruz bugün.
O biri de aldı.
Aldım o da. Evet. Altıncı balık bırakılıyor. Altı gitti. Yedi de üstünde dur, onu da çekelim. Çek baba.
Ya konuş Mehmet amca. Mehmet amca da Karataş'a geldik de balık tutuyoruz.
Altı gitti. Yedi vurma almadı.
Ara boş değil mi? İki tane de ben attım.
Gel, sıkıntı yok. O arkadaşa dolanma yeter.
Geliyor mu?
Evet, yedinci balığımız geliyor.
Buna da vurdu.
Bir şey olmaz. Altı takımlar iş başında. Atıyoruz, çekiyoruz. Atıyoruz, çekiyoruz. Hop. Bir çupra daha. Onu da annesiyle buluşmak üzere gönderiyoruz. Güle güle. Devamı gelecek. Devam. Boş durmak yok. Hadi bay. Rastgele. Burada. Hasan Yıldız, Berat Yeşil 01. Bak abiyi de tanırsınız. Ahmet Avcı.
Oğuz, Oğuz Yıldız.
Tanıyor musun Ahmet Avcı? Kim varmış?
Merhabalar.
Ya Mehmet de burada. Bak diğer tarafta da hobidaşlarımız var hep Adana'dan. Yedinci balığı bıraktı. Buna da vuruyor şu an. Daha yeni attı. Ortam güzel. Çocuklarla da geldik. Hem piknik. Ama deniz patlak, onu söyleyeyim. Ta nereden patlıyor görüyorsunuz. Yarına düzelir inşallah ya.
Adada evin üstünden geçiyor dalga.
He, adanın öbür tarafından geçiyor inan ki.
Evin üstünden geçiyor dalga.
Adadan geçiyor bak. Neyse, rastgele arkadaşlar. Geldi. Yavru çupra annesine gönderelim. Yine annesine. Katil takım iş başına. Boru kurtları için teşekkür ederim. Harbiden güzel dolu. Yemler şurada. Erhancı. Atar atmaz vuruyor inan ki. Güzel balıklar aldık. Avımıza devam. Evet, kızım bir balık çekiyor.
Benim ayakkabım bak ne yapıyor.
<laughs> Bir şey olmaz.
Çekişinde
Bak yine diyecek kaçtı baba diyecek bak.
Uyuyor.
<laughs>
Kaçırdı.
Aferin kızım hadi. Zehri kaptı bu da, tamamdır. 20 tane balık kaçırdı. Benim aşkım en sonunda yakaladı. Kızım eline sağlık. Güzel bir çupra. Ama bunu da bırakıyoruz annesine değil mi? Tut videoyu kızım, annesine gönderelim. Ha sen bırak. Sen bırak aşkım. Çıkarabilir miyim ben, çıkarayım mı? Ver istersen, al tut kamerayı.
Boru kurtları çok güzel. Sülünezler de öyle. Buraya gelecek arkadaşlar sülünez boru kurduyla gelsin. Diğerinde de balık var bu arada. 10. çupramız Sülünez boru kurdu görüyorsunuz.
Mehmet çeksin onu.
Bırakıyoruz. Göster kızım. 10. çupramızı da bıraktık. Eline sağlık aşkım. Onda da balık var bu arada. Onu da Mehmet'e çekirelim.
Ya niye kaçtın? Ya gel. Gel. Geliyor. Geliyor. Selam. Ne oldu?
Beyza, onda büyük balık var.
Baba ben çekeyim ya.
Dur, boşaltıp ama.
Hello. Köpüş.
Dur oğlum dur, elleme, dur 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 dur, karışma. Hadi gidelim.
Aman Allah'ım, köpeğe bak anne.
Beyza.
Efendim.
Orada makas olacak, getir çantada.
Oha, çekti. O makas değil.
Makas değil mi? Neyse ben kapatıyorum abi videoyu.
Arkadaşlar, deniz avından geldikten sonra makinalarınızı tuzlu sudan arındırın. Dalgalı bir havaydı. İpinizle, kamışınızla paslanmaz. Tatlı suyun hiçbir zarar olmaz, korkmayın. Onu da öyle koy Berat, bir şey olmaz. Aynen böyle yıkayın.